Evet arkadaşlar, ee, ya pazar günü saat başa selamünaleyküm diyelim. Diğer tanıtımı da şimdi bir tanıtımda ee, bizim Aslan abinin iki takım kuş getirdim. O tanıtımı yükleyeceğim. Yani bu tanıtımın arkasına onu yükleyeceğim. İkisini bir paylaşacağım. O tanıtımda da Basri kardeşimizin Jefferson'ları var. Aslan abinin birebir bizzat Basri'nin kendisinden almış olduğu perçem beyazları var. Bir takım daha öncesinden bir sene önce verdiğim kuşlar var. Orada tanıtımda açıklamalar yaptık zaten. Aslan abiyle de birebir işler yaptık. Bizim kendi Baltacı Paşa'dan on bir on iki tane kuş çıkacak. Biraz burada dişi fazla. Bunları kümese götüreceğim. Şimdi tanıtım yükleyeyim bugün cumadan izleyenler arkadaşlar izlesinler. Şimdi burada şöyle. Bunlar bizim dayıdan aldığım üçüncü senesi oldu damızlıklarımızdan. Bunlardan geçen sene de sahiplendirdim. Güzel sonuçlar, güzel başarılar elde ettik. Allah'ın izniyle yüzümüzü kara çıkartmadı kuşlar. Atımları falan Mamak'ta bir kardeşimize verdik. Yani öyle böyle değil, kendileri anlattılar. Bizim Osman dayı burada kendisi bizzat uçurdu. Hayvanlarımız tüylü arkadaşlar. Ee, tüy zamanı şu büyük erkek ense falan komple boşaltmış. Bunların kimisinde zaten bizim kendi krom bileziklerimiz var. Bizim birader kimisine takamamış. Oğlum bir durun lan, birbirinizi yemeyin lan. Şu erkeği ben zaten kendim uçurdum arkadaşlar. Bu erkeğin bir abisi daha uçtu. Mesafeleri çok güzel bunların. Bu erkeği bizzat kendim uçurdum. Tüyünü yapan gençler var. Dur, dur, in aşağı. Sağ sol bütün berbat etme, bir in aşağı. Abi acayip tüy zamanı kuşlar. Eşya salmalarda duruyorlar. Bir salmaları görün. Abi tüy içinde ya. Şöyle bir karşı bir erkeğimiz, güzel bir erkeğimiz. Bizim bir de bu beyazlardan bilmiyorum her beyaza çıkmıyor da bakın şöyle kanat altlarında nasıl göklerde kirlerde olur ya, bunlarda da var. Büyük erkekte de var. Bunların genelinde vardır. Besleyen arkadaşlarımız bakarlarsa görürler bunları. Tabii dikkat ettiler mi bilmiyorum. Her beyaz o kırmızılık olmaz. Boz dumanlar, boz duman beneklerimiz. Arkadaşlar bir tane de orada kaldı herhalde, on iki idi. on iki bir tane beyazımız kaldı orada.
Büyük eşyanelerdeydi bunlar. Şöyle bir tanıtım yapayım. Bugünden yükleyeyim diye arkadaşlar şunlar eller ayaklar doldurduğu zaman bu dişimiz var ya, kuş güzel olur. Benekleri biraz daha oturur tüyden sonra. Çok güzel bir dişi olur. Öyle böyle de bir dişi olmaz. Güzel abi, kendimiz beslediğimiz için değil. Sonuçta bunların emekçisi, bunları bugüne getiren bizim Metin dayımız, Metin Baltacı Paşa. Allah razı olsun, bizlere vesile oldu. Bu kuşları bizlere sahiplendirdi. Verdiğimiz yerlerde de güzel neticeler alıyorum bu kuşlardan. Ee, hele şu boz dumanlı grubundan mesela alırken bir saat abartısız uğraştım yani. Şu gene büyük dişilerimizden boyun morluklarına falan bir bakın. Yani büyük derken geçen senenin genç dişilerinden. Gene böyle beneklerimizden. Arkadaşlar ben bunları kendim bildiğim için kuşları sizlere yakıştıra yakıştıra yakıştırarak bunları takım takım takımlayacağım. Alan abimiz kardeşimiz güzel hayvanlar alırsınız. Dediğim gibi geçen sene de sahiplendirdim. Sakarya'ya verdiğimiz kuşlar, ondan sonra burada Ankara'da Mamak'ta uçanlar, Antalya'da uçanlar. Ondan sonra kimde bir Bozüyük'te bir kardeşimize verdim. Yani güzel başarılar, güzel neticeler aldım hayvanlardan. Kendi hizmet ettiğimiz hayvanlar. Dediğim gibi çoğunda kendi bileziğimiz var. Ee, yavru bileziği olduğu için birader bazen işten güçten dolayı kaderde bazen bakamamış, yetiştirememiş, takamadıkları da var. Bunlar zaten Bursa'da bizim biraderde olmasa bunlar burada kalmaz. Bende kalmadığı gibi. Orada işte ürüyor. Bu, bu sene bu kadar geldi. Az geldi bu sene. Sahiplenmek isteyen abilerim, kardeşlerim baksın. Bakın şu. Şu bebeğe bir bakın. Gerçekten güzel yani. Kendimiz beslediğimiz için değil. Daha tüydeler bu hayvanlar. Eller ayakları daha boş. Bakın şu dişi. Çok güzel olurlar. Yani güzel olduklarından ziyade bir de emek veriyoruz. Uçuruyoruz biz bu kuşları. Dediğim gibi e, uçurtturduğum, verdiğimiz, geçen sene sahiplendirdiğimiz kapılarda güzel neticeler aldık bu hayvanlardan. Allah'ın izniyle de bu sene de alırız. Şu dişiye falan bir bakın. Çok güzel olurlar. Daha tüyün değiştirdikleri zaman bizim bu kuşlar biraz da görselle de baktığımız için tüyünü değiştirdikleri zaman daha güzel olurlar. Bakın şu erkek. Az önce kaşlı erkeğe de baktık. Buna da bakalım. Bakın bunun da kanat altlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bu beyaz, büyük beyaz erkeğin altından geliyor bunlar. Bakın şöyle. Aynı göklerde, kirlerde bu kanat altlarında kırmızılıklar olur ya. Bunlarda da bak, öbür erkekte de var. Tüyden çıktığı zaman biblo gibi olurlar. Ee, dediğim gibi bir beyazımız daha var. O eşanda kaldı. Onu da Allah nasip ederse yükleyeceğiz. Yani onu mezatta artık tanıtırım. İhtiyacı olan seven baksın, alsın. Ee, bir de şöyle bir şey var. Orada da Ee, damızlığa da ayıracaklarım var aslında bunlardan da. Bu hafta kuş yok. Hasan abinin oradan iki takım getirdim. İşte Mustafa abinin kuşlardan var da bunlardan aslında niyetim üç dört takım yapıp üretime atmak ama bir sizlere çıkartayım bir bakın, olmasa zaten işlerinde zaten dişili erkekli ora, dişi orantısı biraz fazla. Dişileri bir şekilde sahiplendirip damızlığa bırakmayı da düşündüklerim var. Başta size bir çıkartalım. Nasip neyse o olur. Hayırlısı olsun. Gönlü ısınan, gönlü seven baksın. Dediğim gibi bu videonun arkasından Aslan abiden aldığımız Basri kardeşimizin Jefferson'larından bir takım beyaz, bir takım da sağlam bir takım daha çıkacak. Onları da yükleyeceğim. İki tanıtım videosu birlikte olacak. İkisini de seyretmenizi tavsiye ederim. Allah'a emanet olun. Pazar günü saat dokuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar Aslan abimizin yanına geldik. Bir buradan iki takım kuş götüreceğiz. Buradaki kuşların beşlemelerini falan yaptım. Bizim kuşlara da hizmet ediyor. Onların ayırmalarını falan yaptık. Kümeslerin dizaynını yaptık Aslan abi. İşi yoğun olduğu için kendisi pek kuşlarla pek alakadar olamamış. Bayağı onların bir düzenlemelerini yaptık. Şimdi Aslan abiden de burada farklı soylardan mevcut bulundurmak istemediğinden iki ırk kuşa bakacaksın değil mi abi?
Evet abi.
İki ırk kuşa bakacak. Ee, bunlar herhalde e, bizim Basri'den almışlardı öyle mi?
Basri A K C'den aldım abi. Evet. Kendinden bizzat aldım abi. Normal videolarda filan da var yani. Normal ihalesine girdim aldım. Ee, Jefferson dedikleri çok istisna beyaz atar. Yani işte atıyorum üç senede beş senede bir atar dediği Jefferson'lar.
Aynen dumanlı diye biliyorum ben o kuşları. Bu zaman demek beyaz da çıkıyor.
Çok üç senede beş senede çok e, istisna atar.
Yani önemli olan şu abi, kendinden aldın, bizzat birebir kendinden aldın.
Kendinden bizzat aldım. Hı hı.
Kendinden teslim aldın hayvanlar.
Kesinlikle kendinden elinden teslim aldı. Çayını çorbasını içtik. Ondan sonra helalleştik çıktık geldik yani.
Anladım abi, tamam. Bunlar takım zaten. Böyle bir takım. Dişili erkekli arkadaşlar bir takım bunlardan getiriyoruz. Şimdi Aslan abinin işleri biraz yoğun olduğu için bir de yeni iş yeri açıyorlarmış. Yani kuşlarla ayrı ayrı yapamadığı için bir de kümeslere tek ırk kuşa bakacak. Şimdi kuş karıştığı zaman karışıyor. Bu kuşları da zaten ben vermiştim. Bunların bilgilerini vereceğim. Geldiğinde bakarsınız kuşlara. Aslan abimin pek uçurmayla işi olmuyor. Uçuramıyor işinden gücünden dolayı. Yani kendisi sadece damızlıkçılık yapıyor.
Aynen abi, vaktim yok yani.
Yani vakti yok. Damızlıkçılık yapıyor ama dediğim gibi şu ekeler de bunları biz seçip getirmiştik. Bir geçen sene mi almıştın abi? Bir buçuk sene mi oldu?
Bir buçuk sene falan olmuştur abi ya.
Bir buçuk sene oldu. Yavru da alamamışlar arkadaşlar. Pek ilgilenemediği için.
Bu kuşlar hakkında bilgilerini vereceğim arkadaşlar ben size. Ne kuş vermişim be Aslan abi sana. Şuna bir bak ya.
Çok güzel abi. Ben bu kuşları çok severek bakıyorum ama işte dediğim gibi fazla olunca her geldiğine birer ikişer saat vaktim olmuyordu.
Bin kere maşallah. Yani şimdi Aslan abinin de şeyi şu arkadaşlar yani. Irk karışık olmayacak. Aslan abi sadece işte kümese koyacak. İşte e, farklı değişik kümeslerle uğraşmayacak. Aynı soy kuşu çıkartacak. Yemini suyunu verecek. Kapatıp gidecek. Sistemi o şekilde çeviriyor.
Aynen abi.
Beyazlar da Basri kardeşimizden almış. Basri'nin beyazlar şeyler Jefferson'lar zaten bilindi kuşlar.
Abi kesinlikle aranıp teyit edilebilir.
Ya önemli olan abi şu, benim için kuşun ata sahibinden almak, almış olmak.
Kendi eli, elinden bizzat aldım abi.
Yani şimdi sen bunu bana deseydin ki yani Basri'den değil de Basri birine satmış da ben birinden aldım desem ben bu kuşları bu şekilde tanıtım yapmazdım.
Hayır abi, hayır abi.
Birebir sana da sordum, kendimden aldım, birebir dedin, çayımızı içtik dedin.
Kendinden Batıkent'te, Batıkent'te oturduk, çayımızı, çorbamızı içtik. Hatta birkaç arkadaşlar da var. Bayağı sohbet ettik. Kendinden bizzat arabasından çıkarttık. Aldım getirdim abi.
Tamam abi, aldık, kendinden geldikten sonra sorunumuz yok abi.
Hı hı. Yok yok.
Arkadaşlar bir de bizim e, Bursa'daki kümesten de şimdi videonun arkasına videolarını yükleyeceğim kuşların. Bir on bir on iki tane de bizim baltacılardan getirdim. Geçen hafta mezat yapmadık. Bursa'daydım. Onları da çıkartacağım. Onları da bu videonun arkasında bir görsel olarak tanıtımını koyarım. Ee, hem bunlara bakın işte nedir? yedi sekiz takım kuşa, belki altı takım kuşa mezat yapacağız. Pazar günü saat dokuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.